Kararımı verebilmiş değilim. O yüzden bir Cem Toker'e sorayım. Aslında KJ'de yazdığımız soruyu size sormak isterim. Siz bir siyasetçi olduğunuz için, eski bir siyasetçi olduğunuz için Cem Bey, tehditle oy istemek sizce işe yarar mı?
Demokratik rejimlerde ben hiçbir siyasetçinin tehditle oy istediğini duymadım, bilmiyorum. Bilen varsa anlatsın bana. Yani bir Avrupa Birliği ülkesinde bir siyasetçi seçmeni bu şekilde tehdit ederek seçimlerden önce oy istemiş midir? Hiç hayatımda duymadım. Olacağını da zannetmiyorum. Ama Erdoğan'ın stilidir tehdit etmek. Hem iç politikada hem dış politikada. İşine yaradığı zaman tehdit etmekten kaçınmaz ve büyük bir olasılıkla da bunun karşılığı, sandıkta karşılığı olduğuna da inanıyor. Nedense bu da Türk milleti açıklayacak nasıl oluyor bu diye. İşte bir gece ansızın gelebilirizden tutun, sınırları açarız diye mültecilerle tehdidi gördük, duyduk. İç siyasette yine oyları düşüş gösterdiği zaman verin 400'ü huzur içinde bitsin bu iş dedi. Haziran 2015 öncesi. Türk milleti vermeyince 400'ü Haziran'la Kasım arasında neler olduğunu gördük. Dolayısıyla yani normal bir rejimde, bir demokratik kültürde karşılığının olmaması gerekiyor. Ama Türk milleti de bir garip şey sergiliyor. Yani Türk seçmeni de bir farklı bir duruş sergiliyor. Dolayısıyla Erdoğan inanıyor olmalı. Artık böyle bir tehdide karşı gidişatı değiştirmek muhalefet adaylarına düşüyor. Ellerinden geldiğince bunun prim yapmaması için kamuoyunu, seçmeni ikna etmeleri lazım. Ama Erdoğan'a yani ben alıştım, tehdit eder ve etmesinin nedeni de bunun sandıkta karşılığı olduğuna. Hele hele bir siyasetçi 2015 işte demin verdiğim örnek Haziran-Kasım arası oylarını %10 arttırabildiyse böyle bir tehdit sonrası demek ki niye vazgeçeyim ki böyle bir dilden? İkinci kullandığı dil de gerginlik dilidir. Yani gerginlikten, kutuplaştırmadan siyasette nemalandığına inanan bir siyasetçi Erdoğan. Dolayısıyla bu iki taktiği de, bu iki metodu da kullandığına inanıyorum. Ama bu seçimler bence bilhassa İstanbul Erdoğan için Cumhurbaşkanlığı seçimi kadar önemli. Her türlü dili çekinmeden kullanmaya devam edecektir.
Orada özellikle